Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta PUBG oynayacağız. Ahmet istediği için oynuyoruz. Şimdi yanımda Ahmet var. Zaten Ahmet istediği için. Hadi paraşütle atlıyoruz. Düşmanız arkadaşlar. Düşmanız, dost değiliz. Bu arada uçakta hiç kimse birbirini vuramıyor. Uçaktan da vuramıyorsun birilerine. Şu adam çok kötü bir adam. O beni hep...
Sen mi vurdun onu? Bir tane adamı. Lan!
<laughs> Evet.
Neredesin?
Evet. Evet vurdum.
Sen neredesin lan? Seni galiba gördüm diyecektim, sen değilmişsin. Sen beni havada vurabilirsin ha şu anda. Seni gördüm lan.
<laughs>
Lan! Allah seni. Neredesin lan Ramazat? Ya lan. Lan! Birisi beni vurdu.
Kim?
Ve Seve diye.
Lesseve, ben onu öldürmeye çalışıyorum.
Lan sen beni mi vurdun?
Lessevi, Lessevi. Essela. Hadi bakalım. Ahmet. Galiba gördüm seni.
Bruh. Ben öldürdüm ha.
Hayır, Mavims diye biri öldürdü beni.
Hı? Lan sen öldün mü?
Adam aşağı uçtu. Sen neredesin bu arada?
Oyundayım.
Oyundasın da hangi oyundasın? Roblox'un içinde 1000 tane falan oyun var. Binden de fazla. Adam gördüm. Yüzüne baktım, öldürdüm.
Ben vurdum. <laughs>
Her yeri tarıyorum.
Gördün. Aa, sen beni göremezsin ki.
Her yeri tarıyorum.
Robux'larım bittiği için harcayamıyorum ya. Lan! Lan! Uçakla adam beni öldürüyordu. Az kalsın. Son çok az bir canım kaldı lan.
Oğlum uçağı yakan her yerde öldürebiliyor. Yakan silah. O da Robux'lu. Ben mesela şuna girsem ben yanacağım. Evde yangın var.
Miro Bey diye birisi öldürdü beni. Miro Bey 81.
Evde yangın var.
Neredesin?
Yangın var, yangın. Evde yangın var.
Hangi evde?
Şu bize tarıyorlar. Tarıyorlar. Tarıyorlar.
Gördüm seni.
Hayır.
Gördün mü?
<laughs> Evet.
Tam öldürüyordum ya.
Evet.
Atladım.
Evet. Hadi lan tam bak şurasından vuruyordum.
Öldüm değil mi? Ben
Ama şuradan gidiyorum. Ya beni takip etme. Ya git.
<laughs>
Bak video da çekmem ha, etme beni.
Tamam şaka yaptım. <laughs> Beni gördün mü?
<laughs>
Gördün mü? Ya neden gibi? <laughs> Ya yapıldı.
Beni artık göremezsin. <laughs> Beni çok uzun bir süre görmeyeceksin.
Tamam. Bak ben Türk olanlara yazıyorum. Herkes Lamaza 08'i vursun. 087'yi vursun diyeceğim.
Ulan var ya.
<laughs> Daha demeyeyim.
Sana küserim ha.
İyi bak ağlarsın değil mi lan? Ama şaka yaptım. <laughs> Çok üzülürsün değil mi?
Hı.
Yazarsan böyle bir zart olursun ha. Değil mi?
Beni Seri diye biri vurdu.
Ben seriyi gördüm. Öldüreceğim onu.
<laughs> Hayır. Hayır.
Abi çok güzel. Havadan iniyorsun değil mi şu anda? Ne?
Beni görebilirsin.
Lan birisi ne? Miro Bey diye birisi öldürdü beni. Şu anda videodayız değil mi?
Evet.
Ha tamam. Gördüm seni.
Havadayım.
Lan ölmedi.
Allah! Öldün mü? Canı sıfır gözüküyordu çünkü.
Ben ölmedim.
Nasıl lan?
<laughs> Çok az canım var ama. Vallahi.
Lan niye artık tek atmıyor bu silah?
Ya. Ramazan 08 vurdun ama ölmedin.
Hadi ortadayım.
Bak sana noob yazayım mı?
Gir.
<laughs> Bak Namuza 08 noob yazayım mı?
Hayır.
087. Yazayım mı?
Hayır.
Yazdım bile. Şaka lan. <laughs> Ya neredesin lan? Gördüm. Geliyorum.
Gelemezsin ki, görmedin çünkü. <laughs> Mükemmel.
Lan ne yapıyorsun lan orada sen?
Zıplıyor mu zıplamıyor mu?
Zıplıyor. Daha demin zıplıyordun ama artık zıplamıyor. Öldün değil mi?
Yo, zıplıyorum. Vay, demek ki beni görmüyorsun.
Gördüm. Zıplıyorsun hala. Durdun. Gördüm seni.
Hadi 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 hadi.
Neredesin?
Hadi hadi. Hadi hadi. Bir tane adam var, onunla aramızda çok büyük bir savaş var.
Gördüm seni. Merhaba.
<laughs>
<laughs> Ölmedi.
Ya niye artık bu silah tek atmıyor bu arada?
Bre. Bilmiyorum. Bre. Lan abi seni Kilet by Lamoza 08 yazıyor. Havadayken vuruyor mu seni? Bak vur.
<laughs> Oğlum beni vuramazsın ya. Beni vuramaz.
Gördüm mü? Lan bomba vardı lan orada.
<laughs>
Lan. Mermi yağdırıyor birisi bana. Vasan diye birisi.
Öldüm bu arada.
Biliyorum. Vasan diye birisi vurdu beni. Vasan.
Hasan. Hasan.
Bu da sana. Olsun.
Bu desene kapak olsun.
Arkadaşlar.
Birisi beni en kötü yerimden vurdu bu arada.
Özel bölgenden değil mi?
<laughs> Mundimden. Seni arıyorum şu anda.
Küçük küçük yerinden vurdu, ben öldüm.
Öldün, gördüm, öldün. Hadi atla, atla, hadi bakıyorum sana.
Atladım.
Yalan söyleme, atlamadın.
Atladım.
Atlamadın.
Atladım.
Şimdi atladın.
<laughs> Abla ya. Abla dedim yanlışlıkla.
<laughs> Yama Cemil kim lan?
Ben.
Yama Cemil diye biri vurdu beni.
Benim eski hesabım.
Çalınmış hesabını.
Hı. Abi.
Aynen, inandık inandık. Hadi atla.
Aynen.
Atladım.
Paraşütle iniyorsun değil mi?
Hayır.
Tam inmiyor musun? Kanıtladın.
Adam değil. Lan. Dibimde adam var lan.
<laughs> Görüyorum ben seni. Ya.
Abi ya.
<laughs> Gülmek istiyorum ama gülemiyorum. <laughs>
Atladım gördün mü?
Evet gördüm.
Lan nereden vurdun? Gördüm seni.
Hadi.
Ölmedin mi? Lan ölmemiş çocuk.
<laughs> Çok komik. Vallahi billahi çok komik. Çok eğleniyorum şu anda. Çak.
Öldün mü sen?
Hayır. Ay! Kim vurdu lan?
Ben. Şaka lan.
Seni gidi.
Lan beni vurmaya çalışıyorlar, bir türlü vuramadılar lan.
Oğlum ne zaman ineceksin sen bu arada?
Neyi?
Ne zaman ineceksin sen?
Neyi?
Yere.
İndim.
İndin mi?
Ve öldüm lan.
İnanmam, yoksun.
Bak.
Hadi in lan. Ortaya in lan.
İndim.
Kolaysa ortaya in.
İndim. İndim.
İnmedin. Görmüyorum ben seni şu anda.
İndim.
İnmedin.
İndim.
Hadi. Hadi gel ortaya. Gel ortaya. İndiysen gel.
Abi indim de ortaya geldim şimdi. Bir tane çatıya indim. Gördüm. Bu sen değilsin.
Lan tarıyorlar. Ulan.
Tarıyorlar lan.
Ulan. Ya taramasana gıcık.
Lan beni de taradılar.
Ulan iki adam geldi beni tarıyor. Birisi öldü.
Birisi de bende öldü. Tarayın.
Ulan yeter lan. Vallahi billahi tarıyorlar.
Öldü mü?
Hadi kolaysa ortaya gel lan.
Öldün mü sen?
Hayır ölmedim. Ama çok az canım kalmıştı. Hadi kolaysa ortaya gel.
Tamam mı?
Lan tarıyorlar. Taranıyorum.
Tarayan adamı gördüm, öldürdüm.
<laughs>
Öldürdüm de sen de beni öldürdün.
Evet, evet. Hem de en kötü yerinden vurdum var ya.
Gıcık gıcık yerinden vuramamışsındır kesin.
<laughs>
Lan gördüm.
Hadi in lan ortaya.
Gördüm seni. Vuran kişiyi gördün mü?
İn lan ortaya. Ne?
O mermili.
Tam vurulmuyor çocuk ya.
<laughs> Ulan canım bit kadar da hayvan kadar oldu lan.
Ya ya.
<laughs>
Çatıya indim, gördün mü?
Yo, sen hiçbir yere inmedin.
İndim.
İnmedin.
O zaman gör beni lan. Seni vurayım mı? Bak vurunca ödeşeceğiz, tamam.
Vurmayı.
Ben de seni vuracağım.
Ne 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 ne.
Gördün mü?
Hı? Hayır görmedim. İn ortaya.
Lan.
Ortaya in lan. Tararım lan.
Taradılar beni ama ya.
Tararım.
Beni tarıyorlar zaten. Şu anda.
Yaklaşmayın, tararım. Tararım. İndin mi?
Evet.
<laughs>
Ölmüyor.
<laughs> Oğlum canım bit kadar da hayvan kadar oldu. Şu anda canlarım full. Bir 25 falan da herhalde. 100 oldu şu anda.
He he.
Evet. İstiyorsan videoyu yüklediğimde videoya bak.
Lan neredesin?
Kızı tam ayağından vurdum. Sen kimsin? Öldüm.
Ben seni vurdum ha.
Hayır sen vurmadın.
Lan ben seni gördüm lan. Öldüğünde. Seni vurmaya çalışıyordum ayağımla. Vallahi. <laughs> Ortaya indin mi?
İndim ve şu anda tam arkandayım.
Lan gördüm de.
<laughs> Kim öldürdü?
Beni buldu.
Kim öldürdü?
Elif.
Elif.
Ha ben de takım olakla.
Ulan Elif. Pu Elif sana. Pu Elif. Senin gibi Elif'im.
Lan küfür ettim çocuk.
Pu Elif. Pu Elif.
Bak gördün benim bir yanda gördün mü beni?
<laughs> Tam arkandayım şu anda. <laughs>
Lan nasıl öldürüyorsun ya?
Oy, game over. <laughs> Çok iyi.
Lan nasıl ya? Aynı yere indim. Aynı yere indim.
Abi git, inmedin hiçbir yere.
İndim.
İnmedin.
İndim.
İnmedin. İnmedin. Adamı vuracağım diye Elif.
Ben seni vurdum.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Gördün mü seni vurduğumu?
Evet gördüm.
İndim, inmişim değil mi?
<laughs>
Lan öl. Allah seni ya. Lan nasıl ya?
Game over.
Geliyorum lan. Geliyorum.
Gel lan.
Gel lan.
Gel lan.
Gördün mü?
<laughs> Game over. Gel. Gel gel gel. Vallahi billahi bıçakla dalıyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dalıyorum hadi. Kurbanı.
Bre.
Kesecektim. Kurbanı kesecektim. Kurban beni kesti.
Kurbanın içinden silah çıktı desene. Değil mi?
Kurbanın içinden silah çıktı.
<laughs> Lan adam beni vurdu ya.
<laughs> Ben senin bu arada tam üstündeydim.
İndim.
Ben geliyordum. Niyetinden. Aynen inandım ben de.
Lan Elif vuruyor hep beni lan.
Elif! Elif!
Elif ve Elif ve Talis yazmış lan.
Elif!
Lan buradakilerin hepsi Türk lan.
Elif ve Talis.
Yazarsam seni öldürmeye gelmezler mi lan?
Aa, sakın yazma.
Ben yazmayacağım ama ağlarsın.
Ağla. Ağla kardeşim ağla.
Lan sen beni görmedin mi? <laughs> Allah seni ya.
Neredesin? Elif. Ya bu Elif.
Lan.
Elif.
Ben de Elif'i vurdum. Elif'i vurdum ben.
Elif, Elif, kötü Elif.
Ben Elif'i vurdum ha.
Tamam vurduysan ben ne bu? Ya niye vuruyorsun?
<laughs>
Niye vurmaya başladın? Niye vurmaya başladın?
Vuramam ben.
<laughs> Haberi bile olmadı.
Geliyorum ya. Gördüm indiğini. Tam vuruyorum sen beni vurdun lan. Elif vurdu lan. Elif vurdu.
Bu da Elif olsun.
Bu da
Elif'i vurdum. Hem de için nişan almadan 100 vuran silahla.
He.
Evet. Ha, evet.
Lan.
<laughs> Ay.
<laughs>
Ay ay ay.
Atladım.
Ulan bu adam Elif. Ya Elif. Ya Elif çok gıcık.
Ha, beni yine öldürdü Elif.
Hadi bekliyorum seni. Hadi atla atla, hızlı ol.
Gördüm seni.
Hadi hızlı ol, atla.
Atladım.
Lan.
<laughs>
Lan kenardan geçti ya.
Ağla. Ağla. Kılına değse bu arada oyun vurmuş sayıyor.
Bak bir gel. Neredesin?
Beni şu anda darıyorlar. Darıyorlar.
Öldüm size.
Seni gidi Alperen. Peren mi o? Alperenmiş. Al. Ya Elif'i vallahi billahi.
Neredesin?
Ya ne Elif'miş ya. İkide bir vuruyor.
Evet lan. Ölmedim ama ölmüş yazısı çıktı lan bende.
Ne ne. Ne.
<laughs>
Lan Yusuf.
Ben vurmadım lan onu.
Yusuf. Gel lan buraya Yusuf.
Beni de Yusuf vurdu lan. Ben
Gel lan buraya Yusuf. Senden intikamımı alacağım.
seni gördüm ha.
Pis Yusuf.
Seni gördüm.
Tahmin lan.
İndim bile.
Hayır Elif, Elif. Lan seni gidip.
Yusuf vurdu lan.
Elif'i öldürdüm. Pis Elif.
Yusuf habersiz habersiz öldürüyor ya.
Ben de. <laughs> Lan. Birisi bana bir tane vurdu. Canımın yarısına götürdü.
Ben.
46, 47, 48, 49, 50.
Bruh. Ben yaptım ha. Ben yaptım.
Hadi kim iniyor? Hadi insene lan Ahmet.
İndim.
Neredesin?
Duvarda saklanıyorum. <laughs>
Gülme bak. Senden fazla ben seni vurdum bu arada. Gülme.
Gülebilirim. Sus. Öl lan. Şerefsiz.
Bak değil mi? Bir daha seninle video çekmem ha.
Lan sen mi vurdun beni? Lan.
Hayır.
Lan sen atlamadın mı ki?
Ben seni vuran adamı
Vurdun.
vurdum.
Ama gördüm ha seni. Lan Elif vuruyor hep benim o.
Elif çok gıcık.
O kadar kötü oyunda ya. Keşke Robux'umu harcamasaydım. Buradaki silahlardan alırdım bari. Bazuka falan vardı. Bazukayı alırdım.
Hadi oğlum in, bir inmedim valla.
İniyorum.
İn.
İndim.
İnmedin.
Lan inemiyorum. <laughs> İndim.
Lan. Birisi canımı ona.
Ben. Ben. Ben.
Sen öldün mü?
Oy Elif ya. Ya Elif neden öldü?
<coughs> Elif.
Elif noob ya.
<coughs> Elif pro ama çok kötü.
Bak ne yazacağım?
Yusuf'u habersizce vurmak.
Herkes
Çok mükemmel bir his. Yusuf küfür etti. Vallahi Yusuf küfür etti. Oyun yazmadı. Yusuf küfür etti.
Elif'i vursun.
Seni gide. Seni gide.
Herkes Elif'i vursun.
Ayin kostok. Ayin.
Herkes Elif'i vursun.
Ya Elif. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim.
Lan bir sus bir sus.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.